Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bakıcıyı cehenneme yollayacağız.
Evet, çok güzel olacak.
Evet. Şu anda bakıcı içeride ama en üst katta, onun için sesimizi duyamaz. Biz de onun için şu an bağırarak konuşuyoruz. Arkadaşlar, evet, şimdi çok heyecanlıyız böyle. Ona çok korkunç şakalar yapacağız, değil mi?
Evet. Hatta üstüne su dökeceğiz.
Evet.
Saçları zaten kestirmiştik. Ona suyu da iğrenç vermiştik.
Kestik.
Neyse, biz başlayalım.
Saunaya da kapatacağız. Gerisini söylemeyelim kardeşlerim. Sürpriz olsun, değil mi?
<laughs> Biz bir şeytanız.
Evet. Arkadaşlar çok korkunç şeyler olacak.
<laughs>
Çok heyecanlıyız arkadaşlar çünkü bakıcıya hep küçük küçük şakalar yapıyorduk. Bir tane bugün bütün gün yapacağız. Belki yarına da kalabilir. Onun için çok heyecanlıyız. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Evet.
Ama durun. Önce şöyle bakıcıya bakalım en üst katta mı diye. Ben bir bakayım. Yok, değil. Değilmiş. Ay, çok zekiyiz.
Tamam. Evet ya. Hadi başlayalım.
Gerçekten
Gerçekten de çok zekiyiz arkadaşlar.
bu şakalar nereden aklımıza geliyor? Çok zekiyiz. Şakalar çok aklımıza geliyor.
Zeki insanız biz.
Evet. Kamp videomuzu lütfen izleyin ama. Kampta çok eğlenmiştik. Bakıcı bize hiç çok kızmadı. Hiç kızmadı.
Evet yani söylemeden o da sanmış biziz yani yastıklar demiştik ya.
Evet, bizi sanmış enayi ya.
<laughs> Çok komik.
Neyse geçelim. Nedir benim bu çocuklardan çektiğim? Yeter artık. Bıktım, usandım. Arkadaşlar az evvel gördüğünüz bir önceki gizli kameranın kaydıydı. Çok heyecanlıyız. Biz şu an dibindeyiz. Şimdi birimiz gideceğiz. Çok terledik diyeceğiz. Ben gideyim çünkü benim üstümdekiler kadınlar arkadaşlar. Çok terledik. Bizi saunaya koy diyeceğim. Onun için kameramı alsam mı?
Üşüdük yani.
Vlog çekiyorum diyeceğim bir de. Bakıcı. Efendim. Efendim Amber. Ben çok üşüdüm. Beni şeye götürür müsün saunaya? Tamam götürürüm. Zaten benim de sıcak falan lazım.
Gel. Sen ne yapıyorsun bakayım o kamerayla? Ben bir şey vlog çekiyorum, vlog. Hı, tamam. Siz ne yapıyorsunuz o kameralarla?
Vlog çekiyoruz.
Ya vlog çekiyoruz. Allah Allah, biz de üşüdük.
Sana hesap mı vereceğiz biz?
Evet, sana hesap mı vereceğiz?
Gelsene. Gel saunaya git. Ama ben korkuyorum ya. İlk sen girsene. Tamam gideyim o zaman. Peki.
Aa, bırak beni ya.
Sen de taktın bu kardeşim ha. Çok seviyorsun bence. Bizden de çok seviyor. Ha kız Emily. Ben de gidiyorum. Eh girerim. Eh girerim.
Kilitleyin.
Kilit sıcak. Ay girmişim. Çıkarın beni.
Ha.
Ay şakalandın.
<laughs>
Şakalandın. Çocuklar.
Çok komik oldu.
Çocuklar çıkarın beni. Çocuklar. Kımıldayacak halim bile kalmadı çocuklar bu sıcakta. Bu kapkalı şeyleri de giymiştim zaten.
Seni çıkartmayacağız.
Ölüyorum çocuklar. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Çıkamazsın. Kilitleyeyim şunu da.
Kilitleyin. Ay.
Çıkamam. Ay yine beni aldı bu.
Ay.
Kal orada. Çık, çık, çık.
Terbiyesiz. Çok sinir bozucusun sen.
Ben de şuna mı girsem?
Hadi resim çekinelim.
Hayır, bizi bekleyin.
Ay bu da çok sıcak. Sauna mı işte?
Ona da giydirelim.
Bunu da giydiririz. Tam enayi ya zaten.
Havuza biz gireriz.
Havuza giydirme.
Havuza biz gireriz.
Onun gözünde havuza biz gireriz.
Gelin havuzumuza girelim. Arkadaşlar biz mayomuzu giymeye gidiyoruz. Hadi mayomuzu giyinip
Bay bay.
Görüşürüz.
biz de havuza girelim. Ay. Şöyle yukarı çıkalım gel. Piştim burada. Geber. <laughs>
Çok
Çok komiyim ya, değil mi?
<laughs>
Piştim dedim. Geber dedim. <laughs> Çok komiyim ya. Arkadaşlar şimdi yüz maskelerimizi de taktık. Öcü gibi korkutacağız onu. Önce kim korkutsun?
Ay giyemedim.
Önce kim korkutsun?
Önce bence hepimiz gideyim.
Kameramı. Şöyle diye gireceğiz arkadaşlar.
Çok korkunç oluyoruz.
Şimdi
Kardeşim. Ay ya bir çıkma.
evet gelin. Ben kameramı bırakacağım.
Kardeşim senin kamera. Ben de bırakayım.
Tamam.
Hayır siz kalın. Çünkü ben önünden gideceğim korkusu. Neyse birinde olsun ya da. Neyse herkes de olsun. Öyle.
Tamam. Hadi gelin.
Of.
Aman Allah'ım, bu da ne?
Ay ben niye alıyorum?
Aman Tanrım, bu da ne? Biziz biz.
Biz Allah Allah terbiyesiz ya.
Terbiyesiz. Neyse ya, korkma da.
Evet yani korkma. Biz
Piştim burada, ne korkması?
çıkmayacaksın oradan. Daha fazla yap.
Geri gir geri.
<laughs> Hadi gelin havuza girelim.
Bir daha önce buraya girelim ya.
Evet ya birazcık ısınalım.
Gelin biz de biraz saunaya girelim. Şöyle. Arkadaşlar tabii ki biz en sıcak yapmayacağız.
Yana otur.
Aa, ben binemiyorum.
Şu yana otur. Bir dakika.
Dur, ayakta giremiyormuş.
Şu yana.
Çok küçükmüş bu. Sırayla binelim. Herkes sırayla binsin, olur mu?
Tek tek binelim.
Tamam, ilk ben.
Şöyle de ben.
Şöyle aynı ortaya. Kapat. Oo, çok güzel. Bu çok... Ay yandım. Bu iyi.
Ortancı daha güzel olsun.
Dur dur, bu çok iyi oldu. Bak bunda pişiyorum resmen. Ay ay ay. Çok iyi oldu. Tamam. Bin. Bir sen de şu. Ay beğendin mi Berry? Çok güzel değil mi?
Ha?
Berry oluyor.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Şimdi Emily'de sıra.
Ben de.
Emily
Bindin değil mi? Evet, bindim. Ay piştim. Ah. Çok güzelmiş.
gelebilirsin. Evet, havuzumuza girelim artık.
Kamerayla bir.
Bir şey olmaz, bunlar su geçirmez. Arkadaşlar bizim kameralarımız su geçirmiyor.
Artık çıkarın beni buradan.
Merak. Çekmeyeceksin.
Bari diğer tarafa geçeyim. Çıkmayacaksın. Çıkmay. Ben bir tuvalete gireyim bari.
Hayır.
Gebereceksin orada. Ya. Hey, çok komiksin.
Böyle ben.
Tuvalete gideceğim ben.
Tamam.
Biz de o sırada buna binelim.
Tamam. Kapat.
Şöyle.
Ay piştim. Ay.
Şimdi göreceksiniz. Ben oraya. Çık çık çık.
Aa!
Kilitli kaldık.
Beni.
Beni yardım et.
Ne? Çıkırt.
Şükür yarabbim.
Girebilir. Çık. Sen de geç. Geç şuraya. Kilitleyin. Çık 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 çık.
Biliyordum ya.
Ölüyorduk biz. Ay neyse girelim.
Şöyle girelim.
Havuz çok güzel. Yüz maskelerimizi takalım.
Ya yüz maskesini gece yaparız.
Bence de yüz maskesini gece yapalım.
Şöyle koyalım üstüne.
Ay çok güzel oldu.
Gelin büyük havuza girelim.
Tamam.
Hadi hadi çık artık.
Hayır çıkmasın o.
Neyse ya yazık günah, hadi çık. Şükür yarabbim, terler akıyor.
Hadi bakalım gideyim. Ne diyorsun lan sen? Tamam.
Ha tamam.
Çok çok.
Hadi biz de binelim.
Tamam. En sonuna vermeyin ha. Uy, kapıyı kapatalım. Oh.
Dur dur. Şöyle. Ne yaptı bu ya?
Çık çık çık.
Ne yapıyorsun?
Ha ha ha. Havuzda ben gireceğim.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya, ne yapıyorsun?
Yeter. Çık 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 çık. Anahtarı bendeydi. Enayi burada ben.
Ben biraz tuvalete gidiyorum.
Açtı. Oh şükür yarabbim.
Ne? Aa!
Ay kameramızı ver hışık. Kamerayı ver hoparlörü.
Vermeyeceğim.
Ha, tamam şu geçirmez ki o kamera. <laughs> Tam çok ya. Çıkın kardeşlerim, ne yapıyorsunuz?
Ay yanıyoruz.
Kardeşlerim.
Neyse en alta verelim. Ya da
Hayır hayır artık girme kız. Kilitleniyoruz hep. Hadi biz havuza girelim.
havuz. Ay denize girelim.
Deniz mi o havuz ya? Bu havuz ya.
Aa, ha doğru. Havuz yok ki burada.
Yok mu?
<laughs> Doğru.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok yorulduk. Biz görüşürüz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bakıcı bize kışkırtma yaptı. Onun için biz bayağı bir yani benim şu anda çok kötü terledim. Onun için biz gidelim. Videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bir sürü like gelmesini istiyoruz. Abone olun, like atın.
Görüşürüz.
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 Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz.